Efendim eski gençlik mi yeni gençlik?
Ya eski gençlik ya. Yeni gençlikte şu an için bir şey yok ki.
Neden eski gençlik peki?
Ya eski gençlikte böyle bir şeyler var mıydı? Siz de gençlik bak mesela sizde kupe var. En basiti yani. Dövme. Bizim örf adetlerimize uymayan bir şeyler.
Peki geçmişte yaşa- yaşadığınız sizi üzen bir olay var mıdır?
Ya çok. Olay çok. Olmayan olay yok ki. Çok ya. Herkesin başında olan olaylar çok yani. İş konusunda, imkanım konusunda yani her konuda.
Çok teşekkür ederim.
Abi işte teşekkür ederim.
Peki cuma namazı kaç rekattır?
Asılı dört rekat, asılı iki rekat ama dört rekat olarak kılınıyor.
Peki hacca gitmek farz mıdır, sünnet midir?
Hacca gitmek farzdır.
Teşekkür ederim. Efendim Cebeli Tarık Boğazı nerededir biliyor musunuz?
Vallahi bilmiyorum ya.
Peki cuma namazı kaç rekattır?
Onu da bilmiyorum.
Peki hacca gitmek farz mıdır, sünnet midir sizce?
Fars.
Peki çok teşekkür ederiz. Efendim zengin olsaydınız ilk ne yapardınız?
Zengin olsaydım ilk hacca giderdim. Ondan sonra eee, bu garibanlara, ye- yetimlere hani malımın eee, kazandığım kadarıyla zekatını vermeye çalışırdım. Görüşüm bu.
Peki yardım yapar mıydınız?
Yardım yapardım.
Ne gibi yardımlar yapardınız?
Ne gibi yardımlar? Eee, yani bu ge- e, geçinemeyen insanlara maddi para, e, daha da zengin olsaydım ev ile evim olsaydı ev bile bağışlayabilirdim.
Emekli misiniz?
Evet.
Peki emekli maaşları hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yeterli mi?
Değil.
Ne kadar olması lazım size göre?
En az asgari ücret kadar da en az olması lazım yani.
Peki efendim ev sahibi misiniz yoksa kiracı mısınız?
Evet. Ev sahibi.
Peki e, ev kiraları hakkında ne düşünüyorsunuz yani?
Vallahi ev kirası hakkında şöyle söyleyeyim. Evvela kendimin elimin taşın altına koymam gerekiyor. Ondan sonra kiracıyı düşünmem gerekir, değil mi? Ha ben vicdanın orta yolu bir kira koydum, öyle gidiyorum yani.
Peki efendim e, sizin zamanınızdaki gençlik mi sizce daha iyiydi yoksa günümüz gençliği mi daha iyi?
Bizim zamanımız daha iyiydi.
Neden peki?
Yani şu an hatır gönül büyük küçük kalmadı. Sevgi saygı bitti. Komşu komşuyu tanımaz oldu yani. Yani o bakımdan eski daha iyi diyorum.
Peki günümüz gençleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi onlara da hak veriyorum. Çünkü gençlik dağıldı. Buradaki doğan çocuk başka bir şehirde yaşıyor. Oranın ortamına uyuyor. Buraya uyum sağlayamıyor. Tabii ki o zaman farklı oluyor.
Hani köydeki doğan çocuk gelip de buraya uyum sağlayabilir mi şehire bir anda? Mümkün değil. İşte genel olarak da böyle yani.
Peki günümüz gençlerinin en büyük kaygılarından bir tanesi iş. İş bulma.
Evet, evet.
Peki, e, sizce günümüz gençleri iş beğenmiyor mu? Gençler iş beğenmiyor mu?
Beğenmiyor.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Ya bu yanlış. Demek ki şu anda yani sadaka fitre verecek insanımız, halkımız, evimiz yok yani. Demek ki millet tok, aç yok. Ben öyle kabul ediyorum.
Peki siz bir büyük
İş beğenmediğine göre. Ben üç beş kuruş yani para kazanacağım diye her yere girdim, çalıştım. Sen niye çalışmıyorsun misal? Niye iş beğenmiyorsun?
Peki siz bir büyükler olarak gençlere ne tavsiye edersiniz?
Vallahi bugün yani bugünü bugüne göre değerlendirecek, yarını da yarına göre değerlendirmesi lazım. Gençlik bu. İş bu. Yani kimse yani bir aradığını anında bulması mümkün değil.
Emekli misiniz?
Evet, emekliyim.
Peki e, emekli maaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Emekli maaşı yetmiyor yani.
Ne kadar olmalı sizce?
Yani en az yirmi yirmi beş yani
yirmi yirmi. Peki ev sahibi misiniz, kiracı mısınız?
kiracı.
Peki kira fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, Kiralar çok berbat. Çok kötü. Yani Allah yardım eder.
Peki son zamanlarda e, gerçekleşen zamlardan sonra sizin en çok etkilendiğiniz ürün hangisi oldu?
Son zamlardan sonra her şey yani.
En çok size muzdarip eden ürün ne oldu? En çok neden şikayetçisiniz yani zamlardan dolayı?
Yani, yani temel gıdalar
Peki efendim e, sosyal medyanın fazla kullanılması hakkında ne düşünüyorsunuz? Sosyal medya kullanıyor musunuz?
yok.
Hiç Facebook, Instagram, YouTube falan kullanmıyorsunuz.
Kullanmıyorum. Yok.
Peki günümüz gençleri çok fazla sosyal medyayla ilgileniyorlar. Telefondan baştan hiç kaldırmıyorlar neredeyse. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yani ha, şey, gençlere ne diyeceğim, bir şey diyemiyorsun. Allah akıl fikir versin.
Peki sizce eski gençlik mi? Sizin zamanınızdaki gençlik mi daha iyiydi, şu anki gençlik mi?
Bizim zamanımızda, bizim zamanımızdaki gençliği e, tutmaz yani şimdi.
Ne gibi farklılıklar vardı efendim sizin zamanınızdaki gençlikle?
Şimdi. Yani önceden e, gençler saygı vardı. E, yani şimdi hiç öyle bir saygı falan yok yani.
Peki günümüz gençlerine bir tavsiye vermek isterseniz bu nasıl bir tavsiye olur? Ne söylemek istersiniz?
Yani ne bileyim, e, büyüklerin sözünden çıkmayacak e, şeylere uyacaklar yani.
Peki, teşekkür ederiz.
Evet.
En büyük hayaliniz nedir?
Benim en büyük hayalim eee, zengin olmak. Eee, Hiçbir hastalığa ulaş, yakalanmamak. Evet. Bunlar.
Parayla saadet olur mu?
Parayla saadet olur mu? Olmaz.
En büyük pişmanlığınız nedir?
Çok güzel bir soru. Ben hiçbir şey pişman olmadım. Başka?
Peki bir kamyon arkası yazısı söyleyebilir misiniz?
Kamyon arkası yazı. Ey sen söyle. Kamyon arkası yazı.
Ne yazısı?
Aynı söz bir tane. Kamyon arkası yazı.
Ee, sevmek yürek istedi de biz canımızı ortaya koymadık mı?
Oo, çok güzel söyledi.
Peki, teşekkürler. En büyük hayaliniz nedir?
Bu, bu, bu yavruların istikbali. Memleketimiz huzur içinde yaşasın, çocuklarımız huzur içinde yaşasın.
Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
Vatan hainliği.
En büyük pişmanlığınız nedir?
İyilik gittiğim adamlardan kötülük gördüm.
Parayla saadet olur mu?
Olmaz.
Peki, teşekkürler. Gereksiz övülen bir şey söyleyebilir misiniz?
Nasıl anlamadım?
Gereksiz övülen bir şey.
Türkiye'de ne gerekli ki? Adam çıkıyor da yalan söylüyor, övüyorlar. Adam çıkıyor da bir şey yapıyor, takdir ediyorlar. Hırsız oluyor, takdir ediyorlar. Daha neyini öveceksin ki sen bunun?
Peki parayla saadet olur mu?
Olmaz bence ya. Olur diyenler para düşmanıdır, yalandır.
Peki bize bir kamyon arkası yazısı söyleyebilir misiniz?
Onlarla pek ilgim yok benim.
Peki, teşekkürler. İmsak nedir?
İmsak. Sabah namazı. İmsak. Güneş. Güneş doğduğunda.
Peki bize üç ayları sayabilir misiniz?
Üç aylar. Ramazan. Üç aylar. Ramazan. Neydi kız? Ay unuttum görüyor.
Kelime-i şehadet getirebilir misiniz?
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed abdühü ve resulullah.
Cennete giren ilk peygamber kimdir?
Sallallahu aleyhi ve sellem. İlk peygamberimiz Muhammed Mustafa.
Peki, teşekkürler. En büyük pişmanlığınız nedir?
Zamanında ders çalışmamış olmam.
Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
Güve- güvenip bir şey anlattığım birinin onu başkasına anlatması veya ihanet etmesi kısaca.
Gereksiz övülen bir şey söyleyebilir misin?
Gereksiz övülen bir şey. Sigara, içki kullanılması gibi şeyler olabilir.
Parayla saadet olur mu?
Olur.
Bir kamyon arkası yazısı söyleyebilir misin?
Kamyon arkası yaz. Bilmiyorum ki. Ezberimde yok.